Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk çalışmamızda sizlerleyiz. Dediğim gibi üç oktav çalışacağız e, bu sezonda. Bu üç oktavlık ses aralığında e, biliyorsunuz ki en önemli şey uzun sesler. Yine uzun seslerle başlayacağız çalışmaya. Ben bütün bu seriyi seksen metronom olarak hazırladım arkadaşlar. İlk on beşini. seksen metronom herkesin çalışabileceği bir hız diye düşünüyorum. E, daha sonrasında gitgide zorlaşan bir yapısı olacak ama ilk başta e, uzun seslerle başlayacağız. İlk seslerimiz şunlar olacak. En pes mi, sonra ikinci mi, üçüncü mi şeklinde. Bunları fa, sol, la, si, do'ya kadar çıkartacağız arkadaşlar. Arka arkaya bugün uzun sesler çalışacağız sizlerle. Bu uzun seslerin çalışmasını e, ikilik notalarla, sonrasında e, farklı kombinasyonlarla her gün devam ettireceğiz. Bu haftanın tamamı demeyelim e, ama büyük bir kısmında e, uzun ses çalışmış olacağız. E, hafta sonuna doğru birazcık daha zorlaşacak iş. Önümüzdeki hafta e, biraz daha nispeten zor bir şeyler başlayacak. Fakat üçüncü haftada artık e, parmaklarımız hareket etmeye başlayacak hızlıca. Çünkü e, tahmin ediyorum ki bu geçen iki yılda hepiniz bir şeyler ilerletmişsinizdir. Yeni başlayan arkadaşlar için de çok zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, gayet basit çalışmalar bunlar arkadaşlar. Bu çalışmaların biliyorsunuz notalarına e, açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Açıklamalar bölümünden notaları indirebilirsiniz. Videoların yüklendiğinden haberdar olmak için abone ol ve takip et butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi açalım metronomumuzu ve çalmaya başlayalım. seksen metronom, dediğim gibi ben önceden hazırlamıştım metronomumu. Evet, açıyorum metronomu ve çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamız bu kadardı. Ee, siz bunu birkaç tekrar ve değişik metronomlarda yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi notalar açıklama kısmında var. Ben bütün notaların tamamını iki tekrar şeklinde çaldım baştan sona. Ee, siz bunu üç dört elinizden geldiğince uzatın. Şu an videoda vaktinizi almamak için ben kısa tuttum. Ee, parmak pozisyonlarında tiz do'da iki farklı pozisyon çaldım arkadaşlar. İlkinde şu pozisyon, oktav tuşuna basarak şöyle yakından göstermeye çalışayım. Şu pozisyonu çaldım. İkincisinde de yandaki yardımcı perdeyi kullanarak e, yine oktav tuşuyla üçüncü do'muzu böyle çaldım. İkisi de kullanılan pozisyonlar. E, siz ikisini de çalışmaya çalışın çünkü farklı yerlerde farklı zamanlarda iki pozisyonda çok işimize yarıyor. Yarınki çalışmada görüşmek üzere.